Rabbinin adını tesbih et, onu an ve daima Allah'ı zikret. yetmiş beşinci ayeti kerimeye geldik. Vakıa suresi. Hayır, yıldızların yerlerine yemin ederim ki diyor. Allah-u Teala insanlara bunca misaller vererek zatından başka bir ilahın daha olmadığını bizlere göstermektedir. Yaratmış olduğu bu kainatta yarattıklarından misaller vermesi, onların bazı sırlarını insanlara açıklaması ve zaman içerisinde bahsetmiş olduğu sırların ilimle bulunuşuyla Allah-u Teala'nın ayeti kerimelerinin mucizeleri zuhur ettiğini bizlere göstermektedir. Bu kadar misallerden sonra yıldızların yerlerine yemin etmesiyle yine zatına yemin edişidir. Ayrıca bu yıldızların yerlerine yemini, semavatta bu kadar yıldızlar ve galaksilerin olmasına rağmen bu galaksilerin ve yıldızların birbirlerine yaklaşmaları ve uzaklaşmaları olmadığından bunları bir ilim kudretiyle birbirleri etrafında seyrettirip kainatın birlik ve beraberliğini temin etmesi, ayrıca bu kainatın akışındaki nizamı ve intizamlığıyla Allah'ın her şeye kuvveti ve kudretiyle gücünün yettiğini insanlara göstermek için yıldızların yerlerine yemin etmesidir. Bazı müfessirler ise yıldızların yerlerinden murat gökyüzündeki kara deliklerdir demektedirler. Bu ayeti kerimenin bununla bir ilgisi yoktur. Çünkü Allah-u Teala ilimle yarattığı yıldızların hiç eksiksiz olarak yerlerinde kendi eksenleri etrafında dönüp birbirlerine yaklaşıp uzaklaşmamalarıyla bu kainatı seyrettiren Allah-u Teala bu ilim kudretiyle yarattığı yıldızlara yemin edişiyle zatına yemin edişidir. Böylelikle ilim kudretini, her şeye kadir oluşunu insanlara göstermektedir.